Doğal güzelliklerin tarihsel zenginliklerle kucaklaştığı, sanayi sektöründe kat ettiği mesafeyle adını dünyaya duyuran, her geçen gün hızla büyüyen ve modernleşen Akdeniz'in incisi, Hatay ilinin mavi sulara açılan kapısı. İskenderun. İskenderun bölgesi Avrupa'nın Orta Doğu'ya bağlanması noktasında oldukça önemli bir konumdadır. GAP bölgesinin de dünyaya açılan en yakın kapısı konumunda olan limanımız, son teknoloji makine ekipmanları ve doğal liman özelliğine sahip olmasıyla Doğu Akdeniz'in en büyük ve en modern limanlarından biri haline gelmiştir.
İskenderun gerek tarihi dokusu ve kültürel çeşitliliği, gerek coğrafi konumu ve iklimsel avantajları, gerekse ağır sanayi üretimi ve dış ticaretteki başarısıyla Türkiye genelinde oldukça özel bir konuma sahiptir.
Bölgemizdeki lokomotif sektörler arasında yer alan demir çelik sektörü, şehrin en güçlü sanayi yatırımlarını kapsamaktadır. Ülkemizin 50,1 milyon tonluk çelik üretim kapasitesinin %34'üne, yassı çelik kapasitesinin %52'sine sahip İskenderun Körfezi'nde 2017 yılının ilk yarısında yapılan 651 milyon dolarlık ihracatın yaklaşık %60'lık bölümünü demir çelik bölümleri oluşturmaktadır.
Türkiye'nin toplam çelik üretiminin yaklaşık üçte birlik bölümü İskenderun Körfez bölgesi tarafından karşılanmaktadır.
Otomotiv endüstrisinin önemli bir kolu olan filtre sektörünün dünya genelinde yoğun olarak üretildiği ilk 3 ülkeden biri olan Türkiye'de filtre üretim merkezi İskenderun'dur. Bölgemizde yılda yaklaşık 96 milyon adet filtrenin ortalama 2500-3000 kişilik istihdamla üretildiği bilinmektedir.
1966 yılında ilk filtre fabrikasının İskenderun'da kurulduğu bilinmekte. Türkiye'de filtre sektörünün toplam üretim kapasitesinin ise ortalama %55-60'lık bölümü gene İskenderun'da üretilmektedir.
İskenderun Körfezi'nin stratejik konumu ve bölgemizin demiryolu ağı bir arada düşünüldüğünde bölgemiz lojistik sektöründe de oldukça yüksek bir potansiyele sahiptir. Ayrıca bölge ekonomisine katma değer sağlayan sektörlerden olan balıkçılık İskenderun'da yaygın olarak yapılmakta, jumbo karides ve lagos Orta Doğu'ya ihraç edilen ürünlerimiz arasında yer almaktadır. İskenderun'un su ürünleri ihracatı 16 ila 19 milyon dolar arasında değişmektedir.
Hassa Tüneli projesi hayata geçtiğinde Güneydoğu Anadolu bölgesindeki organize sanayi bölgelerinin deniz ticaretine en yakın ve en iyi altyapıya sahip ulaşım aksı İskenderun Limanı haline gelecektir. Dört Yol Hassa Devlet Yolu projesinin uygulanmasıyla da Kilis, Gaziantep ve Kahramanmaraş gibi çevre illerin İskenderun Limanı'na ulaşım mesafesi kısalacak, gerek sanayi gerekse tarımsal ürünlerin ihracatında maliyetler düşürülerek rekabet gücü artacak, Hatay'ın doğusundaki verimsiz arazilerin sanayi faaliyetlerine açılmasına imkan verilecektir. Eğitim alanında artan ivmesiyle teknik bir üniversiteye sahip olan İskenderun'la Hatay kenti, üniversite şehri olma yolunda fark yaratmaktadır. İskenderun Teknik Üniversitesi'nde öğrenciler teorik eğitimin yanı sıra pratik kazanımlarıyla da ülkemizin geleceğinde söz sahibi olabilmek için